Demode Store perdeleri son. Herkesin yeni keşfettiği ama bizim yıllardır severek kullandığımız plise perdeleri Liva Ev Dünyası ile yeniledik. Cam balkon ve pimapen sistemlerle %100 uyumlu olan bu perdeler katlanabilir yapısı ve kolay montaj avantajıyla hem şık hem de işlevsel. Bizim mutfak ve balkonumuz iç içe olduğu için ışığı geçiren bir model tercih ettik. Hem güneşi kırıyor hem içeriği göstermiyor hem de sıcağı engelleyip mobilyaları koruyor. Dilersen blackout seçeneği de var. İster kancalı ister vidalı sistemi seçebiliyorsun. Geniş kumaş ve profil renk seçenekleri sayesinde dekorasyonla bütünleşiyor. En sevdiğim yanı güneşin konumuna ya da zevkime göre istediğim tarafı açıp kapatabiliyorum. Alüminyum kasa ve dayanıklı profiliyle uzun ömürlü, toz ve su itici yüzeyiyle temizliği çok kolay. Nemli bezle silmek yetiyor. Sipariş ve kurulumu da çok basit. Ben en ve boy ölçülerimi alıp Trendyol'da Liva Ev Dünyası'ndan sipariş verdim. Özenli paketlemesi ve montaj aparatları ile birlikte kısa sürede elime ulaştı. Kancalı olanı da vidalı sistemi de kolayca kendim kurdum. Evinde şıklık ve konfor isteyenlere gönül rahatlığıyla öneriyorum. Sen de Liva Ev Dünyası'na göz at derim.